Selamlar herkese arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizlere gerçekten çok ilginç bir soru seçtim. İlginç dememin sebebi arkadaşlar, ben ilginç bir şekilde çözdüm soruyu. Bilmiyorum, belki daha farklı çözenler vardır. Ben göremedim ama benim gördüğüm yol gerçekten bana çok ilginç geldi. Eğer başka çözüm yaparsanız çözümlerde, yorumlarda arkadaşlar yazın. Gerçekten var mı başka bir çözümü var mıdır diye merak ediyorum bu sorunun. Ben nasıl çözdüm? Haydi gelin bakalım soruyu bir okuyalım. Aslında çok da uzun değil ama benim çözdüğüm gibi görmesi arkadaşlar biraz zor. Yani gerçekten biraz zor arkadaşlar. Şimdi soruyu okumaya başlamadan önce şuradaki şundan bir kurtulalım. Kurtulduk, okumaya başlayalım. Tan kare eksi dört tan eşittir yedi, eksi yedi eşittir sıfır. Olduğuna göre tan kare eksi yirmi sekiz kot x farkının değeri kaçtır? Arkadaşlar bakın, iki tane ifade verilmiş. Görüyorsunuz iki tane denklem var. Ee, birincisinde bir, bir denklemde bir sıfır var. Konuşamadım. Birincisinde oynamalar yapıp ikincisine ulaşabiliriz. İkincisinde oynamalar yapıp birincisine ulaşabiliriz. Hangisini yapabiliriz? Bakın arkadaşlar, şurada kot gördüğüm yere bir bölü tan yazsam. Tan kare x eksi yirmi sekiz, bakın kotanjant x bir bölü tanjant x'e eşit olduğu için bir bölü tan x yazabiliriz arkadaşlar. Soru aslında bunu soruyor. Başka bakın bakıyorum, benim aklıma şu çekti, dikkatimi şu çekti arkadaşlar. Bir dakika, şimdi şurada yine şunu kaldırdım. Bakın burada yedi var. Burada kaç var? yirmi sekiz var. yedi, yirmi sekiz. Yani ben dedim ki bu tesadüf olamaz. Yani bunların arasında bağlantı kurmak zorundayım ki ben bu soruyu çözeyim dedim. dört katı geldi arkadaşlar, değil mi? dört katı. Onda ne yaptım? Bakın şu denklemi şöyle düzenledim. Tan kare eksi dört tan eşittir yedi dedim arkadaşlar. Ben bu yediyi yirmi sekize eşitlemek için, çünkü şurada kullanmak için bu denklemin her iki tarafında dört ile çarptım. dört tan kare eksi yirmi sekiz tan eşittir arkadaşlar. yirmi sekiz değil tabii ki de. yirmi sekiz değil tabii ki de. dört ile çarpıyoruz. dört tan kare eksi on altı tan eşittir yirmi sekiz geldi. Daha sonra şu denklemde, aşağıdaki denklemde yirmi sekiz gördüğüm yere şunu yazdım arkadaşlar. Tan kare eksi dört tan kare eksi on altı tan bölü arkadaşlar ne var? Tan var. Soru şu an bunu soruyor. Şu tanlarla sadeleştirdim. Gitti gitti. Şurada da karesi gitti. Son kalanları yazalım. Tan kare eksi dört tan artı eksi ile eksi artı yaptı arkadaşlar. Artı on altı geldi. Arkadaşlar buradan sonra da şunu yaptım. Tan kare eksi dört tanın da yedi olduğunu biliyorum. Yani tan kare eksi dört tan kaç eşit? yedi. on altı yedi daha ne yapar? yirmi üç yapar. Bu soruyu da bu şekilde çözdüm arkadaşlar. Bunun bana ilginç gelmesinin sebebi nedir? Şudur arkadaşlar. Ee, sadece burada trigonometri bilgisi olarak kotanjant gördüğümüz yere bir bölü tanjant yazdım. Onun dışında da soruyu çarpanlara ayırma sorusuymuş gibi çözdüm adeta. Ee, o yüzden ilginç bir çözüm oldu. E, dikkatimi çekti bu soru. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Umarım e, başka çözümler de gelir.
Diyorum arkadaşlar gece saat yirmi iki on üçte e, size bir duyurum var. Yeni bir video atacağım. Efsane bir soru var arkadaşlar gene elimde. Onu atacağım ve size çok güzel bir duyurum var. yirmi iki on üçte görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.